Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle birlikte hepimizin hayatını iyi bildiği ve yaşadıklarına şahit olduğu bir ünlümüzün haritasını Vedik prensipler, Vedik astroloji ışığında incelemek istedim. İlgili ünlümüz hepimizin de sanat camiasından tanıdığı ve birçok yaşadığı olayına şahit olduğumuz sevgili Beyazıt Öztürk. Beyazıt Öztürk 12 Mart 1969 saat 9.15 Bolu doğumlu olarak internette bilgileri yer almakta. Tabii ki bu bilgiler daha önce kendisinin haritasını incelemiş özellikle Batı astrologları tarafından paylaşılmış durumda. Ben de bu bilgiler ışığında haritasını inceleyeceğim. Şimdi Vedik'te doğum dakikasının çok önemli olduğunu biliyorsunuz. Çünkü bir Vedik'te sadece tek bir haritayla çalışmıyoruz biz. Bir ana haritamız yani Rasi haritamız var. Bir de özellikle Navamsa başta olmak üzere her konuyu ayrı ayrı incelediğimiz alt haritalarımız var. Ve alt haritalar dakika bazında bile değişebilen haritalar var. Fakat şimdi hayatına dair evet birçok şeyi biliyoruz ama hayatındaki önemli olaylara dair tarih bilgisine maalesef ki internette ulaşamadığım için bir rektifikasyon yapamadım. Dolayısıyla ilgili saati doğru kabul etmek durumundayım. Gerçi birçok açıdan baktığımda ve birazdan siz de şahit olacaksınız. Zaten özellikle Rasi haritası Beyaz Bey'in hayatını oldukça ortaya koymakta. Şimdi bildiğiniz üzere kendisi 55 yaşında olmasına rağmen hala evlenememiş ünlülerimizden. Bakalım evlenmemesine sebep olan sebepler nedir? Hep beraber Vedik haritasında bunun nedenlerini incelemek istiyorum. Umarım siz de keyif alırsınız. Şimdi öncelikle harita sahibinin genel kişilik özelliklerinden biraz bahsetmek istiyorum. Bunun için de kişinin yükselen burcuna, özellikle Ay burcuna ve nakşatra yerleşimlerine bakacağız. Kendisi bir boğa yükselendir. Boğa yükselen olarak yükselen nakşatrası da Kritika nakşatraya yerleşmiştir. Öncelikle boğa neydi? Boğa toprak elementine ait dişil ve sabit bir burçtur. Maddi güvenliği, dünyavi olan her şeyi temsil eder. Bu kişiler yani yükselen burcu boğa olan kişiler son derece sabırlı, dikkatli, sabit fikirli, planlı, programlı, rutini seven, çalışkan kişilerdir. Venüs'le de yönetildiği için boğa burcu sanatsal yönleri de oldukça güçlü insanlardır. Yemeye, içmeye, hayatın tüm hazlarını yaşamayı severler.
Parayı da çok severler ama parayı sevmelerinin sebebi o mesela Oğlak'ta olduğu gibi değildir. Parayı sevmelerinin en büyük nedeni konfor alanlarına olan düşkünlükleridir. Bu kişiler kışkırtılmadıkları sürece son derece sakin yapıda olan kişilerdir. Peki yükselen nakşatrası olan Kritika nedir? Kritika Güneş tarafından yönetilen bir nakşatra olup en belirgin özelliği güçlü bir analiz yeteneği ve eleştiriler yapıdır. Zaten adı üstünde Kritika, kritik etmekten, kritize etmekten gelmektedir. İçerisinde kesme, kestirip atma gibi temalar barındırdığından Kritika insanları bir şeyleri bitirmek, sonlandırmak bu insanlar için son derece kolaydır. Kestirip rahatlıkla atabilirler. Bu kişiler yalnız kalmayı seven, hayatta hep daha yukarılara yükselmek, tırmanmak isteyen insanlardır. Hayatlarında ün ve şöhret kazanacak bir yerlere yükselme potansiyelleri de oldukça yüksektir. Tabii ki haritanın diğer öğeleri de destekliyorsa, yani her Kritika insanı için bunu tabii ki söyleyemeyiz. Şimdi buradaki yöneticisi Güneş olması sebebiyle Güneş etkisinden dolayı güçlü liderler çıkar bu nakşatradan. Ne iş yaparlarsa yapsınlar kusursuz şekilde en iyi yapmak adına çabalarlar. Sanatsal yönleri oldukça güçlüdür. Zaten harita sahibinin de güzel sanatlar seramik bölümü mezunu olduğunu biliyoruz. Peki Kritika yöneticisi olan Güneş haritada nerededir? Kritika yöneticisi olan Güneş haritanın 10. evine ve Kova burcuna yerleşmiş durumdadır. Güneş Kova burcunda çok rahat değildir. Çünkü Satürn'le Güneş düşmandır. Ama 10. ev Güneş'in dik balı olduğu, yani enerjisini en iyi şekilde yansıttığı evlerden biridir. Peki 10. ev neydi? 10. ev kariyer hayatımız, toplum önündeki imajımız ve duruşumuzdur. Dolayısıyla kendisinin toplum önünde nasıl gözüktüğü ve kariyerinin hayatında ne derece önemli bir yer kapladığını bu yerleşimden net bir şekilde anlayabiliriz. İlişkiler adına inceleme sağlayacağız tabii ki ama onu sağlamadan önce bir de özellikle ay yerleşimine değinmek istiyorum. Biliyorsunuz ay Vedik astrolojide en önemli gezegendir. Beyaz Bey'in ayı Yay burcuna yerleşmiş, haritanın 8. evinde ve Ketu'yla yönetilen Mula Nakşatra'nın içine yerleşmiş olarak gözüküyor.
Ay burada açıkçası rahat bir pozisyonda değildir. 8. ev, yani Akrep Burcu'nun doğal evi olduğu için Ay burada çok rahat edemez. Peki Ay haritalarımızda öncelikle neyi ifade ederdi, neyi anlatırdı? Ay haritalarımızda öncelikle annemizi anlatır. Bu kişinin, yani Beyaz Bey'in anne olan ilişkisine aslında zarar veren bir yerleşimdir. Şimdi diyeceksiniz ki kendisinin annesine çok düşkün olduğunu ve iyi ilişkileri olduğunu biliyoruz. Şimdi bir haritada tek bir noktadan bakarak değerlendirme yapmak işte bu yüzden yanlıştır. Eğer ki sadece Rasi haritasına bakarak değerlendirirsek deriz ki anne alanı sıkıntılı. Ama bu noktada bize destek olacak olan Navamsa haritasına baktığımızda olayın değiştiğini görüyoruz. Navamsa haritası bizim hem evlilik hayatımızı incelediğimiz bir harita hem de gezegenlerin kişinin hayatındaki etkilerini, enerjilerini aslında tam olarak test ettiğimiz, anladığımız bir harita. Yani bir gezegen Rasi haritasında eğer düşük bir yerleşimde, kötü bir konumdaysa fakat Navamsa haritasında güzel bir yerleşimdeyse bu o gezegenin yaydığı, kişinin hayatına yaydığı enerjileri topladığı anlamına, düzelttiği anlamına gelir. Ama tabii ki bu Rasi haritasındaki yerleşimi de göz ardı edeceğimiz anlamına gelmez. Şimdi Ay'a baktığımızda dediğim gibi Ay Yay burcunda ve 8. evde Mula Nakşatra'ya yerleşmiş. Navamsa haritasına baktığımızda ise Ay haritanın Navamsa haritasının 5. evine ve kendi yönetiminde olan Yengeç burcuna yerleşmiş. Dolayısıyla burada enerjisini topladığını düşünebiliriz. Az önce dediğim gibi yine de 8. evde Ay'ın yerleşmiş olduğu gerçeğini bu değiştirmez. Ay aynı zamanda haritadaki Mitra Karaka gezegen. Vedik'te karakalar vardır. Her bir gezegen bir yaşam alanını, bir ev alanını, bazı konuları temsil eder. Mitra Karaka demekse Vedik astrolojide anne temsilcisi demektir. Ay zaten başlı başına haritalarda anne temsilcisiyken bir de üzerine Mitra Karaka olduğundan dolayı double etki yaratıyor. Şimdi Ay haritada Mitra Karaka temsilcisi olarak da Mula Nakşatra'ya yerleşmiş. Ne dedik? Mula Nakşatra Ketu tarafından yönetilen bir nakşatra. Şimdi bu bile aslında annesiyle arasındaki ilişkiye yönelik bize bir fikir veriyor. Bir kere şunu net bir şekilde söyleyebilirim. Ayın Ketu Nakşatra'ya yerleşmesinden kaynaklı annesiyle aralarında çok sağlam bir karmik bağ olduğunu söyleyebiliriz. Ama o karmik bağın ne olduğu, ne yönde olduğu daha detaylarına Ketu'yu da detaylı inceleyerek, Ketu'nun yerleştiği nakşatrayı inceleyerek, hatta annesinin haritasıyla sinastri yaparak çok daha derinlere dalabiliriz.
Şimdi Ay'a tekrar geri dönelim. Ay Yay burcunda 8. evde nasıl çalışır? Aslında bir taraftan bu çok iyi bir yerleşimdir. Çünkü Ay haritalarımızda duygularımızı, duygulanımlarımızı bize anlatır. Bu kişilerin, yani Ay'ı 8. evde yerleşen kişilerin sezgileri ve psikik yetenekleri adına mükemmel bir yerleşimdir. Ama kişinin duyguları sürekli böyle bir gelgitli olabilir. Duygu karmaşası yaşamaya çok müsait bir yerleşimdir. Ay dediğim gibi anne temsilcisi olduğundan ve 8. evde bağımlılıklarla alakalı olduğundan burada anne bağımlılığı ya da annenin bağımlılıklarından da söz edebiliriz. Zaten biliyorsunuz anne oğlun basına yansıyan birçok görüntüsü ve haberine dayanarak birbirlerine oldukça bağlılığı yüksek kişiler olduğunu da söyleyebiliriz. Şimdi Ay burcunun, ayın daha doğrusu Yay burcunda yerleşmiş olması bu videonun da esas konusu olan ilişkiler adına da baktığımızda bize şunu anlatır. Yay burcu ve Kova burcu aslında ikisi de özgürlükle, özgürleşmeyle alakalı konulardır. Ayın burada yerleşimi ve aynı zamanda Güneş'in de Kova burcunda yerleşimi kişinin özgürlük alanlarına son derece düşkün olduğunu, kısıtlamalara, sınırlamalara gelemeyen biri olduğunu da bize anlatır. Bu da muhtemelen ilişki hayatına zarar veren durumlardan biridir. Şimdi natal yerleşimlerine dair burada saatlerce daha konuşabiliriz size. Çok daha fazla detay verebilirim ama bu videonun asıl konusu olan ilişki alanına geçmek istiyorum. Şimdi haritayı ilişkiler ve evlilik adına yorumlamak. Bir haritanın ilişki alanını yorumlamak için öncelikli olarak 5. ev alanını kontrol ederiz. 5. ev, Vedik astrolojide çocuklarımızı, aşk hayatımızı, eğlence hayatımızı, hobilerimiz gibi konuları anlatır. Aşk açısından bakacak olursak, burası Başak Burcu'nun evidir. Başak Burcu'nun doğal evidir. Yani doğal zodyan 6. evidir. Peki 6. ev neydi? Düşmanlar, rakipler, mücadele alanımızdı. 5. ev aşk hayatımızdı. Yani 5. evi doğal zodyan 6. evine gelen, aslında bu tüm boğalar için geçerli. Kişilerin aşk yaşadığı kişilerle böyle bir rekabet içerisine girebileceği, bu kişilerin kendisine düşmanlaşma eğiliminde olabileceğini de bize gösterir. Ketu'nun da bu alanda yerleşmiş olması kişinin geçmiş enkarnelerinde çok sayıda aşk ilişkisi yaşadığı, çok fazla çocuk sahibi olduğu gibi konuları da bize göstermektedir. Ruhun bu hayattaki asıl amacı ve görevi Ketu'nun bulunduğu alan değildir. Çünkü orayı deneyimlemiş, orayı bitirmiş, oradaki sınavını bitirmiş artık.
Ruh bu hayatta Rahu'nun olduğu yere gitmek durumundadır. Rahu haritada nerededir? Balık burcundadır ve haritanın 11. evindedir. Yani 11. ev arzu ve isteklerimiz, hedeflerimiz, sosyal hayatımız, arkadaş çevremiz. Kişi bu alanlara yönelmeli, bu alanlarda tatmini aramalıdır. Burada yerleşmiş bir Rahu bulunuyor ama bu alana görünüm yapan bir de Jüpiter var. Jüpiter bulunduğu evden itibaren tam karşı evine görünüm yapar. Burada retro bir Jüpiter'den bahsediyoruz. Şimdi retro olan gezegen bulunduğu ev alanını %70 oranında etkilerken karşı ev alanını %100 oranda etkiler. Ta ki 48 yaşına kadar. 48 yaşında normal seyrindeymiş, retro değilmiş gibi hareket eder, enerjilerini yansıtır. Ama bu kişinin 48 yaşına kadar Jüpiter'i sanki Balık burcundaymış gibi düşünebiliriz. Şimdi Jüpiter neydi? Bulunduğu alanı genişleten, çoğaltan bir enerjiydi. Dolayısıyla bu da kişinin hedeflerini, hayallerini, isteklerini, arkadaş çevresini, bunları sosyal anlamdaki çevresini, bunları büyüttüğünü, genişlettiğini de net bir şekilde söyleyebiliriz. Şimdi ilişki olayına dönecek olursak, aslında Balık burcu da kendi içinde bir aşk temasını barındırır. Ama burada dünyevi olan aşktan ziyade ilahi olana, yani yaradana duyulan aşktan bahsedilebilir. Yani bu kişi dünyevi aşklardan çok ilahi olana doğru gitmelidir. Zaten muhtemelen dünyevi olan aşklar ilgili Ketu yerleşiminden dolayı kişiyi tatmin etmiyordur. Ama zaten gitmesi gereken alan dediğim gibi ilahi olan aşktır. Bu aynı zamanda şunu da değinmeliyim. Jüpiter ilgili haritanın 8. ve 11. evin yöneticisi olarak 5. eve yerleşmiş. Şimdi özellikle 8. evin yöneticisi olmasına burada değinmek istiyorum. 8. ev neydi? Krizler, kaoslar, değişim, dönüşüm, gizli saklı yaşanan şeyleri bize anlatırdı. Ve 8. evin yöneticisi olarak 5. eve yerleşmiş bir Jüpiter aşk hayatında da sürekli bir değişim, dönüşüm, krizler, gizli saklı bir şeylere yaşamak durumunda olacağını da bize göstermektedir. 5. evi ifade ettiğim gibi Başak Burcu ve bu noktada aslında Başak Burcu'nun yöneticisi olarak Merkür'ün de haritadaki konumunu kontrol etmeliyiz. Merkür haritada 10. ev alanına Güneş'le birlikte yerleşmiş. Burası Kova Burcu'nun alanıdır. Merkür'le Satürn dost bir ilişki içerisindedir. Kova Burcu'nda da Merkür enerjisini güzel bir şekilde ve 10. evde güzel bir şekilde yansıtır. Burada tek sorun Merkür'ün Mars'la yönetilen bir Danişta Nakşatra adındaki nakşatraya yerleşmiş olmasıdır.
Şimdi 5. ev yöneticisi olarak 10. eve yerleşmiş bir Merkür var karşımızda. Bu da kariyer hayatında kişiye şans, ün, şöhret veren bir yerleşimdir. Ayrıca Kova burcu doğal zodyağın 11. evi olması sebebiyle arkadaş çevresinde de bu tarz şanlı, şöhretli, ünlü kişilerin yer alacağına dair bir işarettir. Merkür aynı zamanda 11. evin özür dilerim, 5. evin yöneticisi olması sebebiyle de kişinin aşk yaşayacağı insanların gene kendi alanından, kariyer alanından gene bu şan, şöhret ve üne sahip kişiler olabilme ihtimalini de bize göstermektedir. Şimdi bir diğer göstergeye geçelim. Bir diğer gösterge özellikle erkek haritalarında incelediğimiz Venüs bu gezegenidir. Venüs'ün haritadaki yerleşimine bakalım. Beyaz Bey'in Venüs'ü Koç burcunda, haritanın 12. evinde ve gene Ketu'yla yönetilen Ashwini Nakshatra'ya yerleşmiş olarak gözükmektedir. Ve aynı zamanda Satürn'e çok yakın derecelerdedir. Bakın Satürn 0 derece 34 dakika, Venüs 2 derece 40 dakikada. Üstelik her ikisi de Koç burcunda yer alan Gandanta düğümü denilen, Gandanta noktası denilen çok özel bir konuma yerleşmiştir. Bu ikisinin birden burada Gandanta olması ilişki alanında ve başka konularda da kişinin sorun, sıkıntı, üzüntü yaşamasına sebeptir. Bu konulara daha detaylı değineceğim. Şimdi bir erkek haritasında Venüs'ün 12. ev alanında ve Gandanta olması ve Ketu ile yönetilen bir nakşatraya yerleşmiş olması aynı zamanda en fazla karma ile ilgili olan, karmanın temsilcisi olan gezegen Satürn'le birlikte çok yakın derecelerde yerleşmiş olması, evlilik ve aşk hayatı adına sağlam bir karma ile bu hayata bedenlendiğini bize gösterir. Şimdi siz değerli Vedik sevenlerin de bildiği üzere Gandanta konusu Vedik astrolojide çok önemli bir husustur. Kişi bu hayata oradaki düğümü çözmek adına gelmiştir. İçinden geçmiş olduğu o gezegenle ilgili, yani Gandanta noktasındaki gezegenle ilgili geçmiş olduğu daşa süreçlerinde, daşa dönemlerinde gezegenin temasına bağlı olarak o konularda sınavlar, sınanmalar yaşayacağı anlamına gelir. Yani özetleyecek olursak, Beyaz Bey'in bu hayattaki sağlıklı ilişkiler, uzun süreli sağlıklı ilişkiler kuramaması ve evlenememesinin en büyük sebeplerinden biri ilgili yerleşimdir. Bir de orası 12. ev alanı, kayıplar alanı. Yani bu ne demek? Venüs, aşk, evlilik. Aşk ve evlilik adına kayıp demek.
Şimdi bir diğer unsura geçelim. Bir diğer unsur da özellikle evlilik hayatını incelemiş olduğumuz 7. ev alanıdır. Biliyorsunuz genel astrolojide de böyledir, Vedik astrolojide de evliliği 7. evden inceleriz. İlgili haritanın 7. evi Akrep Burcu'dur ve buraya yerleşmiş bir Mars bulunuyor. Mars buranın yöneticisi olarak aslında güçlü bir yerleşimdedir. Ama Mars'ın 7. ev alanında yerleşmiş olması Vedik astrolojiye özel bir terim ve teknik olan Mars baskısı denilen bir durumu yaratır. Eski Hint kaynaklarına göre bu yerleşime sahip kişilerin, yani Mars baskısı haritasında olan kişilerin özellikle erken yaşlarda evlilik yapmamaları önerilir. Evlilik yapmaları durumunda evliliklerinin boşanmayla sonuçlanacağı düşünülür. Üstelik burada başka bir nokta daha var bu haritaya özel. Mars bu haritanın 12. evinin yöneticisi. Yani 12. evinin yöneticisi olan Mars 7. eve yerleşmiş. Daha önce de söyledim. 12. ev neydi? Kayıplardı. 7. ev neydi? Evlilikti. Yani eşittir evlilik kaybı. Evliliğin olması, olmaması şeklinde de düşünebiliriz. Bir diğer nokta da Mars'ın ilgili haritada 7. evde Anuradha Nakshatra'ya yerleşmesidir. Peki arkadaşlar, bilin bakalım Anuradha Nakshatra hangi gezegen yönetimindedir? Tabii ki Satürn. Şimdi evlilik evinin yöneticisi olan gezegenin yerleştiği Nakshatra'nın yöneticisi de haritada hem 12. evde hem de çok sağlam, yani 0 derece 34 dakikalık bir Gandanta noktasında. Bu da bu evlilik adına oluşan olumsuz göstergeleri perçinleyen bir durumdur. Ayrıca Navamsa haritasına baktığımızda Navamsa haritasında da Satürn ve Venüs'ün aynı şekilde Koç burcuna yerleştiği gözüküyor. Yani bu etkiyi katlamaktadır. Şimdi burada değinmeden geçemeyeceğim aslında özel bir nokta var. Bu ilişkiler adına değil ama genel harita potansiyeli adına. Şimdi Satürn dediğim gibi haritanın 12. evine ve çok önemli bir noktaya, Gandanta noktasına yerleşmiştir. Peki Satürn bu haritada hangi evleri yönetmektedir? Satürn bu haritada 9. evi ve 10. evi, yani Oğlak ve Kova burcunun yöneticisi olarak iyi çalışmadığı, zayıf yerleşimde olduğu Koç burcuna, 12. eve, Ashwini Nakshatra'ya, bir de üstüne Gandanta noktasına yerleşmiştir. Şimdi 9. ev ve 10. ev. Buradaki ortak nokta şudur.
Şimdi 9. ev ve 10. ev babayı anlatır. Eğer ki siz babayı örnek olarak alıyorsanız hayatınızda örnek bir figürse sizin için 9. evden, değilse 10. evden inceleriz. Yani bu haritanın her halükarda örnek alsa da almasa da baba evi temsilcisi Satürn'dür. Ve Satürn Gandanta noktasında. Yani babayla ilgili de bu hayatta çok ciddi, önemli bir sınanma yaşayacağını bize gösterir. Bildiğiniz üzere kişinin babası erken yaşlarda vefat etmiştir. Önce bir kalp krizi geçirmiş, sonrasında da 16 sene boyunca felç kalmıştır. Sanırım Gandanta'nın ne olduğuna dair bu harita aslında çok güzel bir örnektir. Şimdi konumuza dönecek olursak eğer, Mars'ın yerleştiği Anuradha Nakshatra'nın yöneticisi Satürn, ilgili 12. ev alanında ve Gandanta noktasında olarak dediğim durumları yaratmaktadır. Yine haritadaki başka bir göstergeye daha değinmek istiyorum. Vedik prensiplerine göre gezegenlerin temsil ettikleri konular vardır. Daha önce de söyledim, karakalar vardır. İşte Amatya Karaka, Atma Karaka, Mitra Karaka, Pitra Karaka gibi konular. Bunların her biri belirli evleri ve konuları temsil eder. Şimdi baktığımızda bir haritada, Vedik haritasında en düşük dereceli gezegen her zaman için o harita sahibinin eşinin göstergesidir. Yani eş evlilik alanını incelerken mutlaka o gezegeni de inceleriz. Ve baktığımızda haritadaki en düşük dereceli gezegen, yani Dara Karaka gezegen de gene Satürn'dür. Satürn'ün zaten haritadaki olumsuz yerleşimlerinden bahsettim. Eş göstergesi olan gezegenin de Satürn olması az önce bahsettiğim tüm olumsuz konuları katmerlemektedir. Evet arkadaşlar, bu konuya dair aslında daha değinebileceğim çok fazla nokta var. Mesela başlı başına Navamsa haritası bile evlilik adına, ilişkiler adına incelenebilir. Kişinin geçmiş olduğu daşa süreçlerinden yola çıkarak harita potansiyelleri incelenebilir. Daha dediğim gibi çok fazla nokta var. Arudra noktaları var görmüş olduğunuz A5, A6, A7 gibi. Hepsi incelenebilir ama videoyu daha fazla uzatmak istemiyorum. Sizleri de sıkmak istemiyorum. Zaten şu ana kadar baktığımız tüm göstergeler bile mevcut durumu ortaya koymaktadır. Umarım ilgili konudan zevk almışsınızdır. Bu arada incelenmesini istediğiniz, merak ettiğiniz başka ünlü haritaları varsa yorumlarda benimle paylaşmanızı rica ediyorum. Mutlaka değerlendirmeye alırım. Eğer ki kişinin doğum bilgileri net bir şekilde varsa ve haritası o doğum bilgilerine oturuyorsa onlarla ilgili de incelemeler sağlarız. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve yeni videolar için kanalımı takip etmeyi unutmayın lütfen. Başka bir videoda tekrar görüşmek üzereyle, sevgiyle ve sağlıcakla kalmanızı ümit ederim. Hoşça kalın.